Bu kadar çok karıştırdın?
Vallahi ben bugün bozayı ne varsa kaçtım.
Nereye, nereye karıştırdın kızım? Niye yaptın bunu? Kendine neden içtin?
Ne varsa içtim. Eroin içtim. Her şey.
Neden içtin kızım?
Kriz geçirdim.
Gel seni tedaviye götüreyim ben.
Gitmiyorum ben tedaviye.
Neden?
Gitmiyorum.
Bak bir an evvel iyileş gel. Olmaz mı?
Tam da Antalya'nın orta direğinin, Göktepe'nin tam da bu ne var?
Evet arkadaşlar, gerçekten çok berbat bir durumda.
Geri dönün, geri dönün. Sarın abi, çok güzel, sarın, sarın.
Meyve suyu aldık, çikolata bir şeyler aldık.
Sarın.
Sabahtan beri kendi kendine konuşuyor.
Ali tutulmuş. Yavşak Ali.
Bir kardeşim daha kendinden geçmiş arkadaşlar. Sözün bittiği yer. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Görüyorsunuz, görüyorsunuz. Kızım, yemek vereyim mi yemek? Evet, yine bir maddenin etkisinde bir kardeşimiz. Lütfen arkadaşlar bunları paylaşalım. Herkes görsün. Allah bu kardeşlerimizi inşallah bir gün buralardan hepsini birden kurtarır. Sizlere duacıyız çocuklar. Lütfen sizler de görün arkadaşlar. Değerli takipçilerimiz, maddenin insan vücudunda yaptığı yaralar işte bunlar. Lütfen e, çok dikkat etmemiz lazım. İnanın kurtçuklar oluşmuş her yerde. Yani sözün bittiği bir yer. Allah yardımcıları olsun inşallah. Antalya sıfır yedi İyilik Derneği olarak Zeytinköy'de yemek dağıtımından bir kare arkadaşlar. Allah kardeşlerimizin yardımcıları olsun. Antalya sıfır yedi İyilik Derneği olarak kardeşlerimizin her daim yanındayız.